Hikayemizin ismi Yüzen Kütüphane. İşte Bubu, kırmızı kulaklı minik panda. Bubu kitap okumayı çok severdi. Her gün bir ağacın en tepesine çıkar ve yüzen kütüphanenin yolunu gözlerdi. Bir vapurun içerisindeki bir sürü kitaplardan oluşuyordu bu kütüphane. Günlerden bir gün, "Yaşasın, yüzen kütüphane geliyor. Hemen gidip en sevdiğim kitabı almalıyım." Bubu hemen yola koyuldu. "Günaydın Bubu," diye seslendi Felis. "Günaydın Felis, çok acelem var. Yüzen kütüphaneye gidiyorum." Bubu sonunda yüzen kütüphaneye varmıştı. En sevdiği kitabı bir kez daha okumak için sabırsızlanıyordu. Vakit kaybetmeden kitabı aramaya başladı. Sağa baktı, sola baktı, merdivene çıkıp üst raflara baktı. Ama kitabı hiçbir yerde yoktu. "O kitabı Mimi ödünç aldı Bubu," dedi kütüphaneci fil. "Ya," dedi Bubu üzüntüyle. En sevdiği kitabı okuyamayacak mıydı şimdi? Hemen Mimi'yi bulmalıydı. "Mimi'yi gören var mı?" diye sordu. "Ben görmedim," dedi turuncu kelebek. "Neden ayak izlerini takip etmiyorsun?" dedi minik iguana. Bubu ayak izlerini takip etti ve kitabını buldu. Ama kitabı ters duruyordu. "Kitabım," dedi neşeyle. "Peki ama Mimi nerede?" Birden kitabın arasından bir gaga çıktı. <laughs> "Kitap böyle okunmaz ki," dedi Bubu kikirdeyerek. "Nasıl okunacağını göstereyim mi?" "Gak," dedi Mimi. Bu evet demek oluyordu. Mimi kitabı öyle çok sevdi ki Bubu'ya tam 5 kez okuttu. O sırada vut vut, "Bu yüzen kütüphanenin sesi," dedi Bubu telaşla. "Kütüphane gidiyor, hemen kitabı teslim etmemiz lazım." Mimi ve Bubu koştular koştular. Nehrin kıyısına ulaştıklarında yüzen kütüphane çoktan kıyıdan ayrılmıştı. "Olamaz," dedi Bubu. "Şimdi kitabı nasıl geri vereceğiz?" O sırada Mimi'nin aklına harika bir fikir geldi. Kanatlarını kocaman açtı ve pır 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 çırpmaya başladı.
Kitabı gagasına alıp uçmaya başladı. "Yaşasın!" diye bağırdı Bubu neşeyle. Mimi gagasında kitapla yüzen kütüphaneye doğru uçarken Bubu da esneyerek evine yürümeye başladı. Evine vardığında gözlerine inanamadı. Yeni arkadaşı onu bekliyordu. "Gak gak. Hadi kitabı bir daha anlat" demekti bu. <laughs> "Şşt, herkesi uyandıracaksın," dedi Bubu kikirdeyerek. Bubu Mimi'ye kitabı bir daha anlattı ve bir daha, bir daha. Ta ki iki sevimli arkadaş uykuya dalana kadar.